Bilecik'in bizde özel bir yeri var. Çünkü niye derseniz Matel fabrikamız var. Bir, ki çok önemli bir fabrikadır. Seramik ham maddesini üreten bir fabrikadır. Bir de Ödöksan'ımız var burada. Niye dedik vitrifiye ve karoseramik olmasın? Biz buradaki bu kadar büyük bir arsa aldığımız şunun için aldık daha doğrusu. Orada vitrifiye ve seramiği, karoseramiği birlikte yapalım. En aşağı burada 2500'e yakın insan çalışacak. Tabii ki buranın yatırımı 250 milyon dolar gibi bir şey tutuyor, bir rakam tutuyor. Kolay değil hele bu devirde yapmak. Bir maniler çıktı neden yapamadığımız. İşte 2 sene OSB'nin altyapısını bekledik. Ondan sonra işte 15 Temmuz çıktı, şu çıktı, bu çıktı derken gecikti. Bizim de tabii gecikmemizin bazı nedenleri vardı. Yönetim değişikliği falan oldu. Ama şimdi Sayın Valim gayet mütevazi bir şekilde bize davet etti, gelin görüşelim diye. Biz de geldik. Hem valimizi Bilecik iline hiçbir zaman için mahcup etmeyi düşünmeyiz. Ayrıca Elginkan olarak da mahcup olmayı istemeyiz. Şimdi oturduk, anlaştık. Hatta İtalya'dan Sagmi diye bir firma var. Bütün seramik makinelerini yapan, üreten bir firmadır. Onları da getirdik, gördüler, ettiler. Arsanın üzerinde çalışma yapılıyor. Tabii önce bir idari bina yapıyoruz. Çünkü idari binayı yapmak mecburiyetindeyim. Gelecek olan yabancı mühendisler de gelecek. Bu fabrikayı biz gayet modern ve Türkiye'nin en büyük fabrikası olacağına inanıyorum ve hazırladık da o şekilde. Şimdi Sayın Valimle konuştuk. Hemen başlıyoruz idari binaya. Onun arkasından da Eylül'ün ikinci haftasında da Allah nasip ederse vitrifiye fabrikasını. Çünkü şu anda ona yoğun bir talep var. Bizim ancak onu öyle yaparsak 2023'ün sonunda da fabrikaya Sagmi'nin bütün makineleri gelecek. Tabii bunun bir 6 ay sürüyor montajı bilmem nesi. Çünkü bu makineleri alıp oraya koydum bittimle olmuyor. Makinelerin titreşimi var, bilmem nesi var. Onun için ona göre beton atılacak, her şey ona göre yapılacak. 2023'te işte makineler geliyor, 6 ay onların yerleşmesi, eğitimi sürüyor. 2024'ün başında açılmış olacak.
Diğer burası bittikten sonra ileride vitrifiye bittikten sonra da seramik, karo seramik kısmına geçeceğiz. O da bayağı büyük bir fabrika olacak. Yani oraya 3 tane fabrika kuruyoruz yan yana. Üçüncüyü bakalım ne yapacağız ama biz binayı hazırlayalım. İki fabrikayı hemen yapacağız. Ama birinci fabrikada da en aşağı bir 800 ile 1200 kişi çalışacak vitrifiyede.